Şimdi mesela derslerden bir tanesi de bu teminat konusu olabilir mi? Çünkü çok bize de geliyor, etraftan da duyuyoruz.
Hı hı.
Bu teminat konusu bir sorun. Yani bu iki türlü sorun var. Bir, düşük teminat konusu sorun. İki, işte bu teminat artış dönemlerinde kişilerin bu artışlardan o veya bu nedenden dolayı yararlanamaması ikinci sorun.
Hı hı. Evet.
Bu da sizin çıkardığınız derslerden biri midir?
Şöyle aslında onu söyleyeyim. Şimdi her iki konuya da değineyim. Bir tanesi tabii ki hiç şüphesiz ki teminatların arttırılması hususu. Biliyorsunuz en son 25'inde geçen sene 2022'de bir artış yaptık.
2022.
Akabinde yine bu sene bir artış yapma umudumuz var. Daha doğrusu yapmak istiyoruz. Tabii hiç şüphesiz ki bu artışı yaptığınız zaman Noyan Bey, bu da poliçe primlerine yansıyor.
Doğru.
Hiç şüphesiz ki bunu defa kez de dile getirdim aslında baktığınız zaman. Hani bizim bunu yapmakta hiçbir behis yok, yapabiliriz. Ancak dediğim gibi bunun farklı yansımaları vatandaşımız nezdinde de oluyor. Primler artıyor ama önümüzdeki sene için yine bunu bir iki katına teminatları tabii ki çıkarmak istiyoruz. Bu yapılamayacak bir şey değil ama
Önümüzdeki seneyle kastınız 2024 mü 2023 mü?
2023 içerisinde yapacağız inşallah kısmet olursa.
23, tamam.
Ancak tabii ki aynı zamanda da sigorta şirketlerimize de vatandaşlarımızı yönlendirerek hep şöyle diyoruz. Vatandaşlarımıza DASK bir baz bir teminat olarak görebilirsiniz. Bunun üzerinde bir deprem teminatı istiyorsanız zaten bu sigorta şirketlerimizden temin edilebiliyor. Dolayısıyla deprem teminatlı konut poliçesini sigorta şirketlerimizden de alabilirler. Ama yine biz burada aksiyon alacağız. Diğer hususa gelince de Noyan Bey, bu çokça aslında bence çok vatandaşlarımız tarafından değil de farklı vatandaşlarımızı temsil etme arzusunda olan bazı kişiler yahut gruplar tarafından çokça dile getiriliyor. Çünkü ben
Ya durumdan kendine vazife çıkarma çalışan insanlar.
öyle de çok demek istemiyorum ama öyle diyelim, belki de öyle.
Tamam, ben diyorum zaten, sizin demenize gerek yok.
Şöyle, ben tabii ki çok sıklıkla vatandaşlarımızla konuşuyorum ve bugüne kadar herhalde 1000'in üzerinde insanla konuşmuşumdur. Ve hiçbirinden neredeyse 2 ya da 3 kişinden bu sorunun geldiğini söyleyebilirim. Bunu da çok net vatandaşımıza açıkladığınız zaman o kadar makul ve anlayışlı karşılıyorlar ki. Çünkü bunun teknik bir açıklaması var. Ne yazık ki bu DASK bir mal poliçesi. Bunun mütalalarını da aldık ve DASK'ın bir genel şartı var. Ve genel şartlar çerçevesinde de bizim zeyil yapılmadan, teminat artışına gidilmeden vatandaşımıza Yeni teminatlar üzerinden bir hasar ödememiz ne yazık ki hukuken de mümkün değil bizim açımızdan. Biz istemez miyiz ki küçük, düşük metrekarelerde neler yaptık, birçok riski de göze aldık. Çok da istiyoruz ama yeni dönemde kısmet olursa ZAS'la birlikte, yani depremin zorunlu afet sigortasına artık kısmetse dönüşecek.
Oraya geleceğim. Orası çok önemli.
O dönemde işte ikisini beraber artık otomatik olarak bir şekilde otomatik zeyil gibi düşünün. Artık onunla beraber yapılıyor olacak.
Yani artık zeyil diye bir kavram olmayacak.
Aynen, olmayacak.
Siz teminat artışına gittiğiniz andan itibaren vatandaşın poliçesi de otomatikman ona uyarlanmış olacak.
Aynen. Aynen.
En güzeli bu zaten.
Zaten şurada bir karışıklık çıkıyor. Trafik poliçesiyle karıştırıyorlar. Trafik poliçesi bir sorumluluk poliçesi. Bu bir mal poliçesi. İkisi aynı şey değil ama genel şartları da hazırlayan yahut yapan taraf bizler değiliz. Ne yönetici şirket ne DASK nihayetinde. Dolayısıyla da genel şartlar yeniden düzenlendiğinde bu zaten ilk olarak yapılacak şeylerden bir tanesi. Onu çok net ifade edeyim.
Şimdi